Arkadaşlar bu soruda yay potansiyel enerjisi kinetik enerjiye, daha sonra da L noktasına geldiği zaman kinetik ve potansiyel enerjiye çevrilmiş. Öncelikle burada sürtünme olmadığı için enerji korunumu söz konusu. Onu söyleyelim. Başlangıçta bir yay potansiyel enerjisi var. 1 bölü 2 kx kare. K noktasına gelene kadar bu sadece kinetik enerjiye çevrilmiş oluyor. Öyleyse onu hemen 1 bölü 2 m v k kare şekline getirelim. Şimdi arkadaşlar burada değişiklik ne olmuş bakalım. Dünya yerine ayda yapılırsa diyor. Yani ay olduğu zaman çekim ivmesinde azalma meydana gelir. Ama bakın burada K noktasına gelene kadarki durumda çekim ivmesiyle ilgili hiçbir değişiklik yok. Yani çekim ivmesi bizim bağıntımızın içerisinde yok. Dolayısıyla VK'de değişim söz konusu olamaz. Çünkü hiçbir değişkenimiz gördüğünüz gibi değişmedi. Öyleyse VK değişmez şeklinde işaretleyelim. Şimdi L noktasına geldiği zamanki durumu incelemek istiyorum. Burayı şimdilik iptal edelim, görmeyelim. Bununla işimiz bitti. Başlangıçtaki enerjimiz 1 bölü 2 kx kare şeklinde eşittir. L noktasına geldiği zaman 1 bölü 2 m v L kare artı bir de ne var arkadaşlar? Potansiyel enerjimiz var. Şimdi başlangıçtaki enerjimiz değişmedi. Buradaki kinetik enerjimiz 1 bölü 2 m v L kare. Burada bir şu anda değişiklik söz konusu değil. Bu tarafta bir şey söz konusu arkadaşlar. Burada çekim ivmemiz azaldı. Şimdi buradaki yani başlangıçtaki enerjimiz hem kinetik hem de potansiyel enerjiye çevrildiğine göre yüksekliğimizde herhangi bir değişiklik yoksa, kütlemizde herhangi bir değişiklik yoksa, G'de azalma meydana geliyorsa toplam potansiyel enerjide azalma meydana gelir. Başlangıçtaki enerjimiz değişmediğine göre demek ki ne olacaktır? Kinetik enerjimiz artacaktır. Peki kinetik enerji artarken ne artacak burada? 1 bölü 2 mi? Hayır, sabit bir rakam. M mi? O da sabit rakam. O da değil. Öyleyse artacak olan şey nedir? VL'dir. Demek ki arkadaşlar VL'ye artar işaretliyoruz. Cevabımız C seçeneği oluyor. Arkadaşlar M kütleli bir top yere ilk çarptığında mekanik enerjisinin %20'sini kaybetmiş. Öyleyse enerjisi başlangıçta 100 olsun. Bunun 20'sini kaybettiyse ilk zıplamada 80 enerjisi kalacaktır.
Top yerden ikinci kez zıpladığında mekanik enerjisinin %25'ini kaybetmiş. Şimdi zaten 80 kalmıştı. %25 demek 4'te 1 demek. Bunun da 4'te 1'ini kaybederse ne kalır arkadaşlar? Geriye 60 kalır. Şimdi neyi sormuştu arkadaşlar? Evet. Topun bu anda sahip olduğu kinetik enerjisi ilk bırakıldığı andaki mekanik enerjisinin kaç katıdır diyor. Şimdi mekanik enerjinin kaç katıdır diyorsa başlangıçtaki mekanik enerjiyi çarpı K yazalım. Eşittir 60 şu anki enerjimiz. Buradan K'yi çekiyorum. 60 bölü 100 yani 3 bölü 5 katıdır diyebiliriz. Bolu cevabımız. Arkadaşlar şimdi atmosfere girip yere doğru ilerleyen bir meteorun sıcaklığı sürtünme sebebiyle artmıştır diyor. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur? Hemen öncüllerimizden 2'ye bakacak olursak sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ısı enerjisine dönüşür diyor. Yani bu kesinlikle doğrudur. Meteorun mekanik enerjisi azalmıştır diyor. Tabii ki arkadaşlar, çünkü sürtünme mekanik enerjiyi azaltır bir kayıp olduğundan dolayı. Yani bu da doğrudur. Meteorun kinetik enerjisi azalır diyor. Tabii bu doğru olmayabilir. Çünkü meteor içeriye doğru girdiği zaman arkadaşlar her ne kadar atmosfer buna sürtünme kuvveti uygulasa da hızlanmasına devam etmiş olabilir. Yani bu ihtimalden dolayı kesinlik yoktur. Cevabımız 1 ve 2 yani C seçeneğidir. Rafların arasında gözlerin eşit aralıklı ve raf kalınlığının önemsiz olduğu şekilde kitaplığın ikinci, üçüncü ve dördüncü gözlerinde fizik kitaplarının potansiyel enerjileri eşittir diyor. Arkadaşlar şimdi bunların potansiyel enerjileri nasıl eşit olabilir? E eşittir M çarpı G çarpı H'den potansiyel enerjiler eşitse yükseklikle kütlenin ters orantılı olması lazım ya da ağırlığın ters orantılı olması lazım. Öyleyse en altta bulunanın ağırlığının fazla olması gerekir, değil mi? Mesela şuradakinin ağırlığı şununkinden fazla. İsterseniz bunlara işte ABC diye adlandıralım. A'nın ağırlığı B'den fazla, B'nin ağırlığı C'den fazla diyebilirim. Buna göre hangisi doğrudur demiş. Kitapların birinci rafa göre potansiyel enerjileri eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar birinci rafa göre enerjileri eşit olamaz. Çünkü mesela şuradaki uzaklığı siz şuradaki her bir göze 1 H kadar düşünürseniz 1,5 H kadar yükseklikte diyebiliriz. Şuna da diyelim ki 2,5 H olduğunu varsayalım. Şu anda kütleleri bunların 1,5'a 2,5'un ters orantısı. Yani mesela burası 5 mg olsun. Burası da 3 mg olsun. Bu şekilde ne yaptık? Ben bunları potansiyel enerjilerine eşitledim. Şimdi ben bunları birinci rafa göre düşündüğüm zaman her ikisinden de 1H kadar azaltma meydana getiriyorum. Fakat oran değişiyor. Mesela buradaki yükseklik 0,5H'a düşüyor. Buradaki yükseklik 1,5H'a düşüyor. Dolayısıyla arkadaşlar 0,5 ile 5'in çarpımı 2,5 yapar.
1,5 ile 3'ün çarpımı 4,5 yapar. Ne oldu? Eşitlik bozulmuş oldu. Öyleyse birinci rafa göre potansiyel enerjileri eşit olmayacaktır. İkinci gözde kitabın kütlesi en büyüktür diyor. Şimdi burası birinci gözse, burası ikinci gözse arkadaşlar bunun kütlesi evet hepsinden daha fazladır. Burada zaten onu söylemiştik. İkinci ve dördüncü gözde kitapların yerleri değiştirilirse sistemin potansiyel enerjisi artar diyor. Şimdi ikinci göz şurası, dördüncü göz şurası. Şimdi bunun aşağı inmesi demek 2H kadar aşağı inmesi demektir. Bunun da 2H kadar yukarı çıkması demektir. Şimdi her ikisi de yükseklik bakımından eşit miktarda değişimi yapıyor olabilir. Fakat az önce söylediğimiz gibi A'nın kütlesi büyüktü. Bunun değişimi yani potansiyel enerjideki artış olayı C'nin aşağı inmesinden dolayı azalışından daha fazladır. Dolayısıyla sistemin bütünü olarak da potansiyel enerjinin artması söz konusu oluyor. Demek ki arkadaşlar 2 ve 3 doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir. Şimdi arkadaşlar buradaki verilenlere göre cismin K noktasındaki potansiyel enerji ve kinetik enerjisi verildiğine göre demek ki mekanik enerjisi 160 Jüldür. Bunu çıkartabiliriz. L noktasına geldiği zaman kinetik enerjisi 140 Joule olmuş. Şimdi normalde bütün mekanik enerjisini kinetiğe çevirmiş olması gerekiyordu ama burada 160 varken kinetiğe çevirdiği 140. Potansiyel enerji zaten burada yok. Öyleyse bir 20 jüllük kayıp olduğu sonucu çıkartılabilir. Daha sonra nereye gelmiş? M noktasına gelmiş. Yine bir kinetik enerjisi var burada. 100 jüllük. Peki ne oldu? Şurada 140 jüllük kinetik enerjim vardı. Öyleyse 40 jülü ne oldu? Yine kayıp oldu. Bu sonuç çıkartılabilir. Buna göre hangisine ulaşılabilir diye sormuş. Bakalım şimdi. KL arasında ısıya dönüşen enerjinin 20 jül olduğu. Evet, K'den L'ye gelene kadar 20 jül kayıp olduğunu bulmuştuk zaten. Buna evet diyelim. İkincisi LM noktaları arasında sürtünmeli olduğu. Evet, burada da yine 40 jüllük kayıp olduğunu bulduk. Demek ki bir sürtünme var. Üçüncüsü cismin K noktasındayken yere göre mekanik enerjisinin 160 jül olduğu diyor. Evet, onu da en başta bulmuştuk. 160 jüllük mekanik enerjisi olduğunu. Demek ki hepsine ulaşabilmişiz. Cevabımız E şıkkı. Şimdi arkadaşlar kütlesi 50 kilogram olan öğrenci yediği yemeğin 50 kilojül değerindeki enerjisinin %25'ini işe dönüştürebilmiş. Bununla ne kadar yükselebilir diye soruyor. Yani işe dönüştüren o miktarı potansiyel enerjiye dönüşecekmiş. Peki ne kadardı? 50 kilojül vardı. O zaman 50.000 jül diyelim biz ona. %25'ini kullanabiliyormuş. O zaman 25 bölü 100'le de çarpalım. Eşittir kazandığı potansiyel enerji. Bunu da yazalım.
Şimdi kazandığı potansiyel enerji dedik ya, şurası 50 olacak. Kütlesi, yer çekimi 10, yükseklikte H olarak kalsın. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Mesela öncelikle şu tarafta iki tane sıfır var. Bunları bir götürelim. Sonra şurada bir sıfır var. Buradakini götürelim. Şurada bir sıfır var. Buradakini götürelim. 5'ler kaldı. Bunları da sadeleştirirsek sadece 25 kaldı arkadaşlar. Öyleyse H eşittir 25. Yani cevabımız D seçeneği. Arkadaşlar şimdi burada güç değerleri ve günlük çalışma süreleri var. Bunları arkadaşlar bir çarpalım bakalım. Şurası 4000 yaptı. Şurası arkadaşlar 5 çarpı 16'dan 8000 yaptı. Burası da 1000 yaptı. Toplarsak bunları 8, 12, 13 1000 yaptı. Şimdi bu tabii ki watt değeri kilowatt dediğine göre 13 kilowatt saattir arkadaşlar. Bu watt saatti. Arkadaşlar demek ki cevabımız D şıkkı. Karla kaplı bir tepenin K noktasından ilk hızsız kaymaya başlayan Ömer'in yörüngesi üzerindeki L ve M noktalarından geçerken kinetik enerjileri EL, EM. Yere göre potansiyel enerjileri UL, UM'dir. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur diye sormuş. Şimdi buradan Ömer kendini bıraktığı zaman gitgide hızlanarak aşağı doğru iner. Dolayısıyla potansiyel enerjisi sürekli azalır, kinetik enerjisi sürekli artar. Dolayısıyla M ve L noktalarında kinetik enerjilerden bahsederken tabii ki M daha aşağıda olduğuna göre M'deki enerjisi L'dekinden daha fazla olacaktır. Yani birinci ifade kesinlikle doğrudur. Enerji, potansiyel enerji bakımından düşünecek olursak bu da yükseklik enerjisi. Tabii ki M'nin yüksekliği daha küçük, L'nin yüksekliği daha büyük. O nedenle L'deki potansiyel enerjisinin M'dekinden daha fazla olması gerekir. Bu sebepten dolayı ikinci öncülümüz de doğrudur. Üçüncü öncül de L'deki potansiyel enerjisi L'deki kinetik enerjisinden büyüktür diyor. Şimdi bunu tam olarak bilmemiz mümkün değil. Çünkü burada K'den L'ye gelene kadar ne kadarlık bir potansiyel enerjisi kinetik enerjisine dönüştü bilmiyoruz. Buradaki yüksekliği bilmediğimiz gibi L'nin de yerden yüksekliğini bilmiyoruz. Bilseydik yine potansiyel enerji hakkında bir şeyler söylememiz mümkün olacaktı. Fakat bu da bilinmediği için bu üçüncü öncülü kesin biliyoruz diyemiyoruz arkadaşlar. 1 ve 2 doğru. Cevabımız da D seçeneği olacaktır.